Güvenlik güçleri terör örgütlerine göz açtırmıyor. Güvenlik birimlerinin dikkatle takip ettiği terör örgütlerinden biri de DEAŞ. Bu kapsamda MİT ve Emniyet olarak operasyon düzenlendi. Güvenlik kaynaklarından alınan bilgiye göre MİT, terör örgütü DEAŞ'ın Türkiye yapılanmasının sözde istihbarat sorumlusu Abu Yakin el-Iraki kod adlı Micbel el-Şuveyhi ile Abdullah el-Cumeyli kod adlı İheb Elani'nin ise Irak Büyükelçiliğine yönelik saldırı hazırlığında olduğunu tespit etti. Söz konusu üç terörist ve onlarla bağlantılı oldukları belirlenen yirmi dokuz şüpheli MİT'in Emniyet Genel Müdürlüğü ile koordineli çalışmalarıyla dokuz ilde şafak vakti düzenlenen operasyonla yakalandı. Operasyonda örgüte ait çok sayıda dijital materyal de ele geçirildi. Konuya ilişkin İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya da sosyal medya hesabından açıklamalarda bulunurken operasyondan da görüntüler paylaştı. Yerlikaya şu ifadeleri kullandı. MİT Başkanlığı ile Emniyet Genel Müdürlüğü, İstihbarat Başkanlığı ve Terörle Mücadele Daire Başkanlığı koordinesinde Selman-ı Farisi Taburu olarak adlandırılan DEAŞ terör örgütünün Türkiye'de oluşturmaya çalıştığı yapılanmayla bağlantılı örgüt mensuplarının tespit edilip İstanbul'da bulunan Yahudi ve Hristiyan ibadethanelerine yönelik keşif çalışmaları yürüttüklerinin anlaşılması üzerine İstanbul merkezli Ankara, Balıkesir, Bolu, Düzce, Kırşehir, Konya, Sakarya ve Samsun'da toplam otuz dokuz adrese eş zamanlı olarak düzenlenen Kahramanlar otuz yedi operasyonlarında yirmi dokuz şahıs yakalandı.